Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Blackpink ve soloları hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Rose'nin solosu hakkında çok video yaptım. Yavaş yavaş sizleri bilgilendirmek için üç tane bilgi verdim. Sasaeng söylentisine geçiyorum. Rose ve Lisa'nın solosu hazırmış. Birkaç Sasaeng Jisoo'nun da solosunun hazır olduğunu söyledi fakat Jisoo'nun gerçek olma ihtimali diğer üyelere göre düşük. Haber sitesinden aldığım bilgiye göre, büyük ihtimalle kızlarımızın solosu Eylül'de çıkacak. Eylül'de yayınlanmasından sonra, solo yayınlanmalar üyeler tarafından siparişle devam edilecek. Rose zaten solosu hakkında fazlasıyla spoiler verdi. Saçını sarıya boyattı, daha fazlası diyebiliriz. Şimdi sizlere Y G'nin kızlarımızın solosu için yapmış olduğu planlara bakalım. Merhaba, biz Y G Entertainment, beklediğinizden daha fazla zamanda anlayabilmeniz için soracağız. Dijital bir tekli yayınlamaktan ziyadesinden daha çok, albümdeki formatta birçok şarkılar yayınlamayı planlamıştık. İkinci planlarına bakalım. Rose'un solo çalışmaları zaten tamamlandı ve Eylül'de Blackpink'e ait ilk tam albümü yayınladıktan sonra, Lisa'nın inanılmaz solo teklisi zaten yayınlanmak için hazırlandı ve hatta Jisoo'nun solo teklisini yayınlamak için hazırlanıyoruz. Tamam, bu kadar plan ve spoiler, artı soloları hazır diyorsan neden bir yıl beklettin? Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queen'lerim.